Hepiniz Slot Leo kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün manyak manyak bir şey yapacağız. 12.000 lira kasam var. 24.000 liralık, yani kasamın iki katı kadarlık spin'e gireceğim. <laughs> Yani gireceğim diyorum da inşallah. 300 lira double şansı da açtım. 300 liradan otomatik spinlerimi atacağım. Oy, geliyordu o. Yani şans bizim yanımızdaysa bakalım. Hem zaten buradan biliyorsunuz Sweet Bonanza farmlayarak da veriyor. Vallahi şansımı deneyeceğim ya. Şu an var ya bak tek... Oy lan ne güzel portal. Oha geldi mi? Geldi mi? Geldi be! Vallahi geldi. Oğlum şu an 24.000 liralığa girdim ve videonun başında girdim. Olaya bakar mısın? Uzatma ver koçum. Oğlum buradan ne kazansak efsane kar. Üf, konuşamıyorum şu an. Nutkum tuttu. Böyle başlangıç yok ya be. Vallahi yok. Hadi lan oğlum böyle yapma ya. Böyle yapma. Lan yapma şunu. Patlamayacağım mı? Aa 100x. Ya kaçana bak. Baba şaka mısın? Oğlum şaka. Aa, Allah. Allah'ım. Gerçekten bir şey demeyeceğim ya. Hiçbir şey demeyeceğim şu an. Böyle bir aptallık olamaz ya. Böyle bir aptallık olamaz ya. Bir daha gir lan. Saçmalığı gördünüz mü az önce ya? Vallahi 24.000 liralık bonusa girdim. Kardeşim 200 lira mı 300 lira mı ne aldım ya? Lan yok böyle başlangıç ya. Harbi diyorum yok böyle bir başlangıç ya. Şaka mısın be abi ya? Yemin ediyorum insanda şey bırakmadı şu an. Ben gideyim şu, dur mutfağa kadar gideyim bir şeyler alayım kendime ya. Gittim bir şey de bulamadım. Soğuk su aldım. Ulan saçmalık ya. Harbi diyorum bir bardak su içiyorum şu an. Kaçan 24.000 TL'lik bonusa. Harbi ben buradan kasayı sıfırlarsam fena kudururum ha şu an. Vallahi bak fena kudururum ben şu an.
Ya gaza gelip bir şey yapalım dedik. İlk başta dedim ki ulan ne güzel bir şey oluyor. Hem kazanacağım hem de efsane video çıkacak. Olana bakar mısın ya arkadaş ya? Vallahi şaka gibisin ya biraderim. Ver free spin ver ya lütfen. Ver abi şunu artık. Ver vallahi bahis arttıracağım zaten. Kuduruyorum şu an yerimde şey yapamıyorum ya. Aptal oyun ya. Allah'tan bu arada iyi ara ödeme atıyor ya. Yemin ediyorum bak Allah'tan iyi ara ödeme atıyor. Yoksa bizi mahveder şu an. Lan yapma lütfen. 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 Abi gir artık. Manyak 3700 lira verdi girmedi. Lan manyak bir oyunsun sen. Nasıl bir psikopatsın ya. Abi 3 verdi yine. Allah'ım kendimi şey yapacağım. Allah'ım. Lan nasıl bir manyak bir oyunsun sen kardeşim ya. Oğlum hadi be. 3 verdi yine <laughs> ya. Ya Allah'ım. Yapma lan. Lütfen. 2 tane. Ah. Dedim belki Slim girer. Totem yaptı. Hadi lan. Abi oyun var ya gerçekten fena kudurttu beni ya şu an. Az önce... Lan hadi. Hadi. Yes be. Of sonunda ya. Oğlum bak yine 24.000 liraya girdik. Manyak yeter artık ver bir şeyler. Ver bir şeyler kafayı yedirtirsin sen bana ver. Hadi. Of şu an yemin tüylerim diken diken oldu ya burada. Lan kalpleri patlatsa ne güzel oldu ya. Abi ver be ama artık gerçekten millet 24 bin liralık satın alım yapsaydı ne verecektim peki? Çok merak ediyorum ya. Gerçekten çok merak ediyorum kardeşim ya. Çarpan ver. Çarpan ver artık arkadaş. 5x ne ya?
Kanka iki tane 24 bin liralık 48 bin liralık spin'e girdim. Bak 48 bin liralık spin'e girdim. 12 bin lira kasayla 48 bin liralık spin'e girdim, tamam mı? Bana verdiğin paraya bak. 7 bin lira verdin toplamda. Manyak bir oyunsun sen ya. Üçüncüye de girecek miyiz çok merak ediyorum. Tamam abi. Hazır giriyorken devam edeceğim. Ne yapacağım şimdi? Bırakıp gidemem tabii ki de ya. Şuraya bakın abi şuraya bak. 24 bin lira ha. Lan sinir etti ya. Durduk yere adamı giriyor ya. Oğlum şuraya gözüm mü seyiriyor? Ne oluyor? Anlamıyorum burada ha. Titredi böyle bir. Hadi be paşam ya. Bir tane daha gir artık ya. Üçüncü de olacak artık ya. Hayır bonusa giriyoruz ya. Abi yapma lütfen. Ya lütfen ya arkadaş ya. Ya nereden çıktı bu boş fikir aklıma ya. Boşuna sinir etti beni akşam akşam. Oğlum hadi lan. Bir kere daha sok bizi bonusa ya. Üçüncü de olacak ya, inanıyorum ya. Gerçekten ama Allah'tan şu an iyi ara ödemeler atıyor bak. 3000-4000 lira atıyor yani. Bayağı kalp malp patlatıyoruz. O da olmasa şu an bitmiştik zaten arkadaşlar. İmkansız yani yoksa. Ama gerçekten ayıp etti oyun ya. Gerçekten oyun ayıp etti. Hadi be abim, girmez ki buradan. Nah girer. Nereye girecek? 3 tane. Ben geliyorum. Ne oldu? Geldi mi? Geldi mi? Allah lan uzaktan gördüm 3 tane gelmiş. Aha. Hadi be abi. Hadi be abi. Hadi be abi be.
Fena sıçıyoruz galiba ya. Ya gerçekten ama şaka gibi abi. Gerçek 48 bin liralık bonusa girdim ya. Oğlum hadi lan. Ya of. Aa girdik. Allah yine girdik be kardeşim. 24. Vallahi yeter ya. Oğlum ver şimdi, yemin ediyorum ver artık be. Ver artık, bir daha yok yani. Başka şansımız olmaz bir daha. Lütfen. Lütfen ya, lütfen be. Uzatma ver bari. Güzel çarpanımız var. Devam et. Mavileri götür. Evet. Lan çok güzelsin. Sonunda be kardeşim ya. Sonunda be kardeşim ya. Yemin ediyorum vurduk be parayı be. Lan sevinemedim bile. Of be. Yemin ediyorum. Öfke nöbeti geçirecek şey ya. Oh be abi, 62 bin lira vurduk lan parayı. Vallahi vurduk parayı be kardeşim ya. Of sonunda be. Nasıl bir rahatladım ya. Nasıl bir rahatladım var ya. Aman aman. O bir daha mı giriyoruz yoksa? Yok. Oğlum ben bir daha girerim abi bu arada. Ben bırakmam bunu. Bir daha girerim. 300 lira totemimiz arkadaşlar. Değiştirmeyeceğim de beti çünkü lapur lapur giriyoruz bonusa. Değiştirmeyeceğim valla. Bir kere daha girerim yani. Net. Şu an var ya rahatladım birazcık. Tamam, keyfim yerine geliyor. Abi sinir şeyinden çıkamadım moddan. Valla bak. Öfke modundan çıkamadım ya. Oğlum 3 kere 24 bin liradan girdik. Kaç ediyor? 72 bin liralık spin'e girdim. 12 bin lira kasayla 72 bin liralık spin'e girdim abi. Yok böyle bir şey yani. Hadi lan. Güzel vurdum ya. Çok güzel vurduk ya. 50 bin lira karım var oğlum şu anda. Şaka maka yani şu an düşünüyorum da bak. Hani kafa yeni yerine geliyor şu an böyle beynim sinirden. 50 bin lira kar koydum ha şu anda, güzel. Devam devam. Ben bir 100 daha böyle koyayım bir. Bence bir tur daha bir spin'e gireriz. Bir spin'e daha girerim vallahi bak.
Ama ilk iki free spin nasıl kudurttu ha. Yani gerçekten şu an mesela direkt ileri alıp görmediyseniz oraları. Abi bakın iki kere free spin'e girdim. 24 bin liralık bonusa girdim. Yani ödediği paralara, ekranlara falan bakın. Hele ilki hem 5. 6. spin'e girdi. Hem de hiçbir şey ödemedi be arkadaş ya. Hiçbir şey ödemedi yani. Devam devam. Şu an bir tane daha gireceğim. Oğlum var ya, düşününce ama çok aksiyon dolu bir oyun oldu. Şey oldu, video oldu şu anda. Oyun bizi kırmadı ya. Bu arada harbiden bayağı girdik lan free spin'e. Yani şey yapmıyorum ama şu an bak nasıl sakinleşti ama. Yemin ediyorum bu da 200'lüktür be kardeşim. Kazanınca nasıl şey yapıyoruz ama. Ne yapayım şimdi? Keyfim yerine geldi ya. Yalan mı söyleyelim? Arkadaşlar kanala abone olun ya bu arada. Bu oyunları oynadığım sitelerin linklerini de yorumlara da bıraktım. Bak onları hep söylemeyi unutuyorum. Alın girin tepe tepe. Siz de girin, siz de kazanın. Ne diyeyim şimdi? Ama kanala abone olun bak. Kanala abone olmanız beni mutlu ediyor. Böyle boşuna video çekmediğini bilmek insanı mutlu ediyor gerçekten. Bir gün eğer YouTube kanalı açarsanız anlarsınız yani. Oh lan kalpler gitmedi ha. Bu arada bir şey diyeyim mi? Ben ikinci 100 spin atmam girmezse bonusa. Kalpler gider mi? Gitmedi. Nereye gidiyor? İkinci 100 spin atmam arkadaşlar. Kusura bakmayın. Vallahi ben bu sinir harbi. Abi be. Üçlü geldi yine ya. Paşam. Hadi lan. Oyun parayı verdi ya bir anda musluğu kesmiş gibi hissettirdi bana ha. Fark ettiniz mi? Daha önceden çok güzel ödemeler alıyorduk en azından. 2000, 3000 lira, 4000 lira ödeme alıyorduk bak. Derken yine mi veriyorsun? Birazcık musluğu kısmış gibi geldi oyun ama ben şey yapmam. Bırakırım. Şu 17 spin son. Girdik girdik girmedik. Bay bay.
600 lira güzel lan. Devam et lan. Devam et lan. Ah be abi. Vur Joker vur ya. Hadi lan iki tane. Tak tak. Tak tak. Elmalar gider. Lan ya. Şu an kasa tam 4 kat. İyi, kasayı 4 katına çıkardık ya. Vallahi kasayı 4 katına çıkardık şaka maka. Aha! Lan! Lan be! Ayıp be kardeşim. Ayıp be kardeşim. Karpuzlar da gitti mi? Gitmedi. Nereye gitti? Ay, lan tam 4 katı oldu ama. 12.000 lira 4 katı. Ben burada bırakıyorum. Arkadaşlar çok eğlenceli bir video oldu benim için. Eğlenceli de diyemem gerçi ya. Bayağı stresli bir video oldu. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanala abone olursanız sevinirim. Oynadığım sitelerin linklerini yorumlarda bulabilirsiniz. Satın alımla başlamak istiyorum. 10.000 TL'lik bir satın alım yapacağım. Tüm kasayı basacağım. Bakalım ne olacak. Harbiden ben de merak ediyorum. Çünkü umarım bir taraflarıma kaçmaz bu. 10.000 TL'lik satın alımı yapıyorum. Oh, heyecan dorukta. Vallahi geri kalan umarım çok fena bir vurgun yaparım. Yapamazsam da geri kalan parayla artık bir şekilde tekrar 10.000 TL'ye çıkmaya çalışacağım yani. Güzel. Ya herhangi bir patlama bile şu an benim için çok okey. 13x tamam güzel. Haydi devam. Ay çok fazla X atıyorsun ya. Hadi arkadaşlar şu an en azından yarısını falan çıkarayım bari. Bu kadar kötü beklemiyordum ya. Gerçekten bu kadar kötü beklemiyordum. Oy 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 oy. O zaman direkt all in yapacağım ya. Çünkü şey yani. Tekrar geri kazanmam lazım. Ben bu kadar kötü beklemiyordum. Gerçekten mantıklı bir fikir olarak düşünüyordum bunu video başlamadan önce. Uzatma da geldi. Aman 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 aman. Bu fena kötü bir başlangıç oldu. İyi bir fikir değilmiş galiba. 25x de kaçtı. Hadi ya güzel, gerçekten böyle çılgın bir çarpan buradan gelsin bari ya. 100x gel. Gel 100x'i gönder. Oy güzel güzel. Bak vallahi güzel toparlayacağız galiba. Bu da böyle bir challenge olsun ya bize, ne yapalım.
Ya yine all-in yapacağım ki yani. Diyorum kazanana kadar ya. Çünkü şu an 10.000 TL içime oturdu ya. Bu arada yorumlar kısmına oynadığım sitenin linkini bırakıyorum. Telegram kanalının linkini de bıraktım. Oradan katılabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz videonun altına. Şu an biraz heyecanlı olduğum için. Hadi bir uzatma daha ver bari. Arkadaşlar ben yine all-in yapacağım ya. 3200 falan. Kaç? 3400 basar mıyım? Bakayım bir. 3400. Yok. 3200 var. Aldım gitti. Vallahi aldım gitti. Ama hala bu 10.000 TL'nin şoku geçmedi. Şu an kayıtta olduğum için daha insancıl bir konuşma yapıyorum ama. Hadi güzel bir çarpan at buraya. Çok güzel bir çarpan at. Lütfen. 10x az geldi ya. Az geldi. Aslında bastığımızı çıkardık ama diyorum ya istiyorum ya. Daha fazla bir şey istiyorum. Arkadaşlar all in'e devam ya. Yani ya hero ya merro. Haydi güzel bir çarpma. Of güzel. Güzel. Güzel devamını da getir. 4000 TL oldu. Güzel. Bunun son iki ya 10.000'in şansına mı oldu arkadaş bu kadar kötü verdi bana. İki satın almadı da çok güzel para verdi bana. Haydi devamı. Tamam. Tamam buradan da 4000 lira aldık. Devam ya. Arttır arttır gidiyoruz farkındaysanız. Yani all in ya. Yapacak bir şey all in yani. Çünkü bu videonun konsepti bu olsun istiyorum. Hem yani para da kazanmak istiyorum. Haydi güzel bir çarpan. Bak 100x görsem var ya şurada bayram edeceğim. Zil takıp oynarım ha. Aa, şeftaliler nasıl patlamadı ya? Haydi güzel para var. Güzel bir çarpan ver. Güzel bir çarpan ver. Güzel bir çarpan ver. Hadi güzel bir çarpan. Ah be, böyle bir bassaydı şuraya 20x 50x. Fena para vuracaktık ha. Harbi diyorum fena para vuracaktık.
Güzel, yine fena gitmiyoruz. Şu anda hala devam. Ya içime doğdu ama 3 tur iyi gidiyoruz ya. Bir tane kötü geçeceğini düşünüyorum. Derken hala bir şansımız var aslında bu bonus bitmeden. Arkadaşlar şunun heyecanlandım. Elim ayağım birbirine girdi. 1000 liralık satın alacağım. Çünkü nazar çıksın ya abi. 3 tane güzel geçti aradan. Sanki 4. bonus kötü geçecekmiş gibi bir his var. O yüzden 1000'lik aldım. Sonra tekrar all in yapacağım abi. Bak böyle dedik. Vallahi iyi geçiyor galiba. Neyse geçsin ya, iyi geçsin yani. Şu an hiç sıkıntı yok. Oy, o ne lan öyle? Tamam tamam, sıkıntı yok. Güzel. Güzel güzel güzel. Demek ki oyunu ya keşke en baştan şunu şöyle bir şey yapsaymışım. Düşük bahisle girseymişim. Sonra 10.000 TL bassaymışız. Şuraya bak ya. Yağıyor ulan, 10.000 TL'de bunu yapsa vallahi videoyu kapatıp gitmiştik ha. Şöyle 3 dakikalık videoyu atıyordum vallahi arkadaşlar size. <coughs> Ay. Haydi. Çok güzel ekran var şu anda. Güzel bir çarpan. Devam. Güzel 1000 lira verdik. 2000 aldık. Güzel. Daha da devam ediyor. Şu morlar patlasın. Şu morlar çok güzel para ödüyor. Yorumlarınızı bekliyorum ya. Biraz risk aldığım bir video oldu. Ya arkadaşlar 5000'i gömdük 5000. Ama gerçekten çok güzel arttırıyorum. Yani hiç beklediğimden çok daha iyi geri dönüş yapıyoruz şu anda. Ya yine mi kötü geçeceksin ya? Yapma. Haydi güzel bir çarpan ver bana. Ah be, 5x'te kaldı ya. Haydi güzel bir patlama. Tüh. Tüh tüh tüh. Arkadaşlar, all in'e devam edeceğiz galiba. Yine bir tık geriye doğru düştük. Haydi devam. Arkadaşlar 2000 basıyorum. 2000 go.
Şu an deli gibi güzel bir vurgun yapmak istiyorum. Ya bir tane 100x görseydik en azından bu arada. Hiç de gelmedi yani. Büyük çarpan istiyorum ben. Haydi bir uzatma ver. Uzatma çarpan güzel. Güzel güzel uzatma aldık en azından. Güzel. Uzatma verdiği zaman güzel paralar kazanıyoruz ya. Haydi güzel bir çarpan daha ver. Çok güzel bir çarpan istiyorum şu an senden ya. Çok güzel bir çarpan ver bana. Gönder gelsin. Ah. Çok güzel. Yine de çok güzel. Başlangıca göre yine çok güzel gidiyoruz. Daha 10 tane spinimiz var. 10 tane spin. Vallahi heyecan dorukta şu an. Eller ayaklar hareket ediyor benim. Muhteşemsin. Muhteşem. Morları patlat. Muhteşemsin. Çok güzel. Çok güzel. Muhteşemsin sen ya. 8000 liraya geldik tekrardan. Haydi güzel bir çarpan. Aa, şu karpuzlar, yeşiller gider diye düşünüyordum ben. Güzel 25x aldık. Bak yine aynısı oldu ya. İkisi yeşil ya bir de. İnsan diyor ki patlayacak herhalde bunlar. Güzel. Daha 4 spinler bitmiyor ya bugün. Haydi. Bu arada 2000 liralık bir satın alma yaptık şu an, farkındasınız. 2000 liraya 9000 lira aldık arkadaşlar. All-in yapmak istemiyorum ama yine yüksekten devam edeceğiz. 5000 TL'lik bir satın alımla devam ediyorum. Çünkü bugünü kârda kapamak istiyorum ya. Bugün kafaya taktık. Bugün kazanacağız. Haydi. Güzel çarpan var. Ah be. Tamam, 1000 çıktı. Devam. Gerçekten bir 100x görmek istiyorum bu arada ya. Gönder gelsin. Gönder gelsin şuraya. Tombul bir tane gönder ya. Şöyle tombul bir 100x gönder ya.
Gerçekten son satın almamı yapacağım galiba. Çünkü 5000 alıyorum ya artık. Olursa olur. Gerçekten yani beklediğimden kötü geçti bugün. Daha iyi bekliyordum. Haydi. Güzel bir ödeme yap bana lütfen. Aman. 100x gel. Aa bak ya. Ya yapılır mı bu be? Hayda. Ya küfür gibi böyle bir şey olabilir mi ya? Of. Arkadaşlar battık. Bugün fena bir içerideyiz ya. Vallahi içerideyiz. Bugün 10.000 TL ile başladık. Kala kala 1000 TL'miz kaldı. Onu da şöyle çevireyim. Belki girerse diye. Gerçekten şöyle. Belki girer. Yemin ediyorum böyle bırakacağım. Girerse en azından belki yine 10.000 TL'lik bir girim yapmış oluruz. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim bu arada. Kanala abone olup videonun altına like ve yorum atmanızı da çok bekliyorum. Umarım siz <laughs> benden çok daha şanslı olursunuz. Teşekkürler arkadaşlar. Bakalım. Kasa da bitmiyor ya şu an. 100 liradan atıyoruz ama 150 mi yapsaydık? Çünkü şu an hiçbir anlamı kalmadı. Yani 10.000 TL başlangıçtan sonra hani 700 lira bırakmak da çok bir şey katmayacak. Doğruya doğru. Ay gördünüz mü kaçanı ya? Vallahi girseydi bir anda video yeniden başlardı. Part 2 diye yayınlardım şimdi. Çok uzun oldu ama. Tamam. Arkadaşlar tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bol şanslar diliyorum.